Herkese merhaba arkadaşlar, ben TechMan kanalından Asım. Bugün sizlere WhatsApp'ta mesaj sabitleme nasıl yapılır, nasıl bir mesajı başa tutturabilirsiniz bundan bahsedeceğim. Bunun için yapmamız gereken şey oldukça kolay. Burada WhatsApp'a giriyoruz ve bir grup, bir duyuru grubu da olur, bir normal grup da olur, fark etmez. Benim önceden açmış olduğum bir duyuru grubu vardı. Ben o yüzden bunu kullanacağım. Burada bakın ben bir merhaba yazmışım buraya. Ben bunu nasıl başa sabitleyeceğim şimdi? Burada öncelikle yapmamız gereken şey tabii ki de üstüne basılı tutmak. Sonrasında yukarıda bir panel açılıyor ve sağ üstte üç nokta kısmı var. Buna tıklıyoruz. Buna tıkladığımızda bakın burada bilgiyi kopyala, düzenle ve sabitle var. Burada sabitleye tıkladığınızda ne kadarlık bir süre boyunca sabitleyeceğinizi seçiyorsunuz. Atıyorum ki ben yirmi dört saat olarak seçtim. Bakın bu mesaj sabitlendi. Artık rahat bir şekilde burada görülebilecek girildiği zaman. Umuyorum ki video işinize yaramıştır. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize çok dikkat edin. İyi günler dilerim.